Yok abi almam abi baksana ben nasıl ya?
Hadi baba.
Osman abi bana deme deme.
Ya Allah Allah.
Bana deme. Ya, ya burada kimse yok ya bu kendisi bana ne diyor ya?
Ayıp sana lan. Erol. Erol iki dakikada gitsin gelsin yahu.
Niye aramıyor ya?
Hadi baba yahu. Hadi kur.
Osman abi ben gidemem gidemem sen hala anlamıyor musun ya?
Ee,
Osman ağa sen diyorsun ki Allah için git bana bir tane boğma al adam alır mı boğma?
Vallahi Allah için almam ki.
Dese ki Allah için bana bir yemek yap yapar.
Hadi baba yahu.
Osman abi bana deme ya.
Yapma lan.
Kapatmışlar orayı. Polis polis baskına gitti polis.
Hadi baba yahu.
Ya sen bana niye diyorsun? Ben tezgahtayım ha bugün kimse yok.
Lan Erol söyle şuna yahu.
Kardeş Osman Ağa gider misin? Ben Osman Ağa bak diyorum.
Hayır ben gidemem.
Hadi ama be birader.
Hadi kurbanım
Ben gidemem.
Garibandır Osman dayı bizdendir oğlum bilmiyorum lan.
sana ya. Hadi babacığım benim ya. Hadi kurbanım sana.
Ya ben nasıl gideyim?
Bak
Hadi kurbanım.
Ben diyorsam
Osman dayı bizden oğlum ya.
Tezgahta yok yok.
Lan hadi.
Hüseyin abi ölse bile gitme. Gitme abi.
Niye?
Boğmaya para mara verilmez. Boğma için adam.